Asma suratını kadim dostum. Türklerin bayramı için hazırladığımız şenlik iptal edilmiş olabilir. Ama yarın yeni bir gün. İstanbul'u yine hareketli saatler bekliyor olacak.
Hamlelerimi senin spekülasyonlarına endeksleyemem gölge. Kasabanın bankası zaten kasabanın şerifine aittir. İstediğim gibi atımı oynatırım.
Okey Şerif. Yarın yer yerinden oynadığında mahcup olacaksın ama.
Bu defa mahcup olmak bana ekstra kazandıracak. Örgütten tamamen vazgeçiyorsun.
Örgüt benim hamlelerim için kullanışlı bir figür olmaktan çıktı Ariel. Türkler bu güzergahın kullanılmasına müsaade etmeyecekler.
Yeni güzergahın işlerlik kazanması ekstra zor olacak.
Ben o güzergahı öyle cazip bir hale getireceğim ki yirmi birinci yüzyılın İpek yolu olacak. Babil yolu.
Babil yolundan ipek yüklü deve kervanı geçirmeyeceğine göre nakliye işine kafa yormalısın. Deniz filosuyla bir yere kadar gidebilirsin. Sonunda karaya çıkman gerekecek.
Belki de hava yolunu tercih ederim kadim dostum.
<laughs> Aklını kaçırmış olmalısın. Hava yolunda kontroller çok sıkıdır.
O zaman kimseye görünmeden hareket etmek lazım demek ki.
Aklında ne var?
Benim değil, Anadolu'nun aklında var ne varsa. Ben de onun